Sayın Başkan, Değerli Milletvekilleri, Görüşmekte olduğumuz af tasarısı Meclisimize art niyetli olarak getirilmiştir. Şirkin ve tehlikeli bir hesabın ürünüdür. Amaç, Anayasamızın 14. maddesini delerek, Meclisin yetkisinde bulunmayan vatan hainlerini, PKK'lı canileri ve onun terörist başını affetmek ve bu büyük rebale, bu büyük meclisi alet etmektir. Değerli milletvekilleri, bunları söylerken tasarıyı hazırlayıp meclise gönderen hükümete haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bir kehanette de bulunmuyorum. Çünkü bu hükümet kuruluşunun hemen akabinde ilk iş olarak pişman olduğunu söyleyen PKK'lılara af çıkarmıştır. Takiben yine basın suçlarına verilen cezaların ertelenmesi adı altında adı basın olan paçavralarda kalem oynatan PKK'lılara affetmiştir. Şimdi bu tasarıyla bu tasarıyla 169. madde kapsamında PKK canilerine bilerek yardım ve yataklık edenlere af getirilmektedir. Yine hepinizin malumudur ki bu hükümet Abdullah Öcalan'a verilen bağımsız yargının verdiği idam cezasını meclise göndermemiştir. Şu hususu, şu hususu tasarıyı hazırlayanlar dahil Türkiye'de herkes biliyor tasarı yasalaşırsa anayasa mahkemesine gidecek ve PKK'lı canilere de şamil hale dönüşecektir. Şimdi BSP'li sayın velere fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü sayın Ecevit'in geleneğine vatan hainlerini affetmek fazla yabancı gelen bir husus değildir. Sayın <laughs> Sayın Güngör Bakın Lütfen konuşma üslubunuzu Daha dikkatli seçin Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir Başbakanı vatan hainlerini Türkiye'de affetmez Böyle bir konu içinde çalışmaz Lütfen sayın, daha dikkatli konuşun Kelimelerinizi daha dikkatli seçin lütfen Sayın Başkan Sayın Başkan 125. madde 146. madde ve bunların, bunlarla birlikte anılan maddeler Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmayı hedef alan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sınıf etnik farklılıklara dayalı bir devlet haline getirmeyi düşünen kalkışma hareketleridir. 74'te bu maddelerden suçlu bulunan kişiler atarılmış. Değerli arkadaşlarım, sayın milletvekilleri. Milliyetçi Hareket Partili, Doğru Yol Partili ve Ana Vatan Partili değerli arkadaşlarıma hatırlatmak istiyorum. Bu derece çirkin ve tehlikeli bir af yasasını MHP teşkilatı ve ülkücülerin kabul etmesi hiçbir şartta mümkün değil. <laughs> Doğru Yol Partili ve Ana Vatan Parti teşkilatlarının da rıza göstermeyeceğini biliyorum. Öyleyse bu partilerin meclis grupları şimdi niçin bu af tasarısını kabul edip etsinler? Bu ağır vebali Milliyetçi Hareket Partisi, Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi taşıyamaz. Umuyorum ki Fazilet Partisi de geçmişte Milli Selamet Partisi'nin yaptığı hatanın farkına varmış olsun. Değerli milletvekilleri, bu çirkin ve tehlikeli af tasarısını geldiği yere Sayın Başbakan'a ve onun bakanlarına yakıştığı yere göndermek bu meclisin yapacağı en hayırlı iş olacak. <laughs> bırakalım, bırakalım bu çirkin tasarı geldiği yerde ve yakıştığı yerde kalsın. Ben bu gerekçelerle bu alt tasarısına hayır diyorum ve muhterem heyetinize saygılarımı sunuyorum. Thank you.